Bugün tarihin karanlık sayfalarında bir yolculuğa çıkıyoruz. Konumuz İspanyol sömürgeciliğinin Latin Amerika'ya dayattığı encomienda sistemi. Bu sistemin nasıl bir sömürü düzeni yarattığını, yerli halk üzerindeki etkilerini ve tarihe bıraktığı izleri ele alacağız. Gelin encomienda'nın ne olduğunu anlamakla başlayalım. Encomienda 16. yüzyılda İspanyol fatihlere verilen bir imtiyaz sistemi olarak ortaya çıktı. İspanya monarşisi yeni dünyada yerli halkın emeklerini kullanma hakkını bu fatihlere devretti. Amaç yerlileri Hristiyanlaştırmak ve korumak gibi görünüyordu. Ancak gerçek çok farklıydı. Yerliler ağır vergilere mahkum ediliyor, tarım alanlarında ve madenlerde neredeyse kölelik koşullarında çalıştırılıyordu. Çoğu açlık, hastalık ve aşırı çalışma nedeniyle hayatını kaybetti. Bu sistemin temelinde yerlilerin İspanyol encomendero adı verilen kişilere emanet edilmesi vardı. Encomenderolar yerlilerin dini eğitim almasını ve korunmasını sağlamakla yükümlüydü. Ama bu yükümlülük çoğunlukla bir bahaneden öteye geçemedi. Gerçekte bu sistem yerlilerin kaynaklarını ve emeklerini İspanyol sömürgecilerin çıkarlarına kullanmak için bir mekanizma haline geldi. Sistemin ideolojik altyapısı da dikkat çekiciydi. İspanyollar Aristoteles'in doğuştan kölelik kavramını kullanarak yerlilerin doğal olarak köle olmaya uygun olduğunu iddia ettiler. Hatta bunu kutsal kitaplarına da dayandırdılar. Bu sömürgeci düzenin meşrulaştırılmasında kullanılan temel argümandı. Ancak yerliler bu durumu uzun süre kabul etmedi ve çeşitli direniş hareketleri başlattı. Sistem nasıl işledi? Encomenderolar yerlileri kendine ait topraklarda tarım yapmaya veya madenlerde çalışmaya zorladı. Özellikle zengin maden yatakları yerlilerin en ağır koşullarda çalıştırıldığı alanlar oldu. Potosi'deki gümüş madenleri bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu madenlerde çalışan yerliler ölümcül şartlarla karşı karşıya kalıyorlardı. Salgın hastalıklar, yetersiz beslenme ve sürekli ağır işler. Bu sistemin neden olduğu kayıpların sadece birkaç nedeniydi. Peki yerliler bu baskıya nasıl tepki verdi? Encomienda sistemi yerli halk arasında birçok isyana yol açtı. Aynı zamanda bazı din adamları ve düşünürler bu sisteme karşı çıktı. Örneğin Bartolome de las Casas gibi isimler bu düzenin insanlık dışı olduğunu savundu ve yerlilerin haklarını savunmak için mücadele etti.
Bu adanın çölünde size Mesih'in sesi olduğumu duyurmak için buradayım. Bu yüzden sadece kulaklarınızla değil, tüm kalbinizle ve tüm duyularınızla bu sesi dinlemek size düşer. Çünkü bu ses şimdiye kadar duyduğunuz en taze, hayal edebileceğiniz en sert, en korkutucu ve en tehlikeli ses olacaktır. Bu masum insanlara yaptığınız zulüm ve zorbalık nedeniyle hepiniz ölümcül bir günahın içinde boğuluyorsunuz.
Bu günahla yaşıyor ve bu günahla ölüme gidiyorsunuz. Söyleyin bana, hangi hakla ve hangi adaletle bu Kızılderilileri böylesine zalimce ve korkunç bir kölelik altında tutuyorsunuz? Hangi yetkiye dayanarak sakin ve barışçıl topraklarında yaşayan bu insanlara karşı böylesine iğrenç savaşlar açtınız ve birçoğunu daha önce görülmemiş ölümler ve yıkımlarla yok ettiniz? Onları ne besliyor ne de hastalıklarını iyileştiriyorsunuz. Aksine onları aşırı iş yükü altında ezerek ve altın çıkarma uğruna canlarını tüketerek öldürüyorsunuz. Tanrılarını ve yaratıcılarını tanıyan, vaftiz olan, ayinlere katılan, bayramları ve pazar günlerini kutlayan bu insanların sizin için bir önemi var mı? Bunlar insan değil mi? Akıl sahibi ruhları yok mu? Onları kendinizi sevdiğiniz gibi sevmek zorunda olduğunuzu bilmiyor musunuz? Bu gerçeği anlamıyor ya da hissetmiyor musunuz? Bu derin uyuşukluk içinde nasıl uyuyabiliyorsunuz? Emin olun ki bu durumda kendinizi İsa Mesih'in inancından yoksun olan Mağribilerden ya da Türklerden daha üstün görerek kurtulamazsınız.
İspanyol monarşisi de bu eleştirilerden etkilenerek bazı reformlar yapmaya çalıştı. 1542'de kabul edilen yeni yasalar, encomenderoların yetkilerini sınırlandırmayı ve yerlerin sömürülmesini engellemeyi amaçlıyordu. Ancak bu yasalar çoğunlukla kağıt üzerinde kaldı. Uygulamada encomenderolar bu reformlara direndi ve sistem devam etti. Encomienda sistemi, Latin Amerika'daki yerli toplumların sosyal, ekonomik ve kültürel yapısını derinden etkiledi. Toplumlar bu sistemin baskısı altında parçalandı ve geleneklerini büyük ölçüde kaybetti. Ancak bu acılar aynı zamanda bağımsızlık mücadelelerinin de temelini oluşturdu. Simon Bolivar gibi büyük liderler bu tür sömürge sistemlerine karşı mücadele verdi. Bolivar'ın hedefi sadece siyasi bağımsızlık değildi. Aynı zamanda bu sömürü düzeninin köklerini kazımaktı. Bolivar ve onun gibi liderlerin mücadelesi encomienda sisteminin Latin Amerika tarihindeki etkisini daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bugün encomienda sistemi sömürgeciliğin insanlık üzerindeki yıkıcı etkilerinin bir sembolü olarak görülüyor. Latin Amerika tarihini anlamak için bu sistemin etkilerini bilmek çok önemli. Tarihten ders almalı ve bu tür adaletsizliklerin bir daha yaşanmaması için çalışmalıyız.